Yerel Doğa 67 olarak doğa gezilerinde, köy gezilerinde çekimlerimizi yaparken doğadaki bizi bekleyen dostlarımızı da unutmuyoruz. Onların her zaman bizde farklı yerleri vardır. Her geziye gittiğimizde mutlaka onlar için yanımızda yiyecek bulundurur ve alıyoruz. Doğadaki bizim en iyi dostlarımız onlar. Bizi onlar karşılıyor, onlar koruyor ve onlarla iç içeyiz. Görüldüğü gibi 10 tane köpeğin arasına girmek, <laughs> onlarla dost olmak hakikaten farklı bir şey olsa gerek. Bakın yani 10 tane köpek orada ekmeğini yerken birbirleriyle kavga etmiyorlar. Yani siz nasıl bölüştürürseniz ona razı geliyorlar. Hayat da böyle olmalı, insanlar da böyle olmalı. Yani kime ne paylaşıldıysa onu kabullenmek, onu kabul etmek gerek. İşte bizim doğa dostlarımız da böyle. Bakın bizim verdiğimizi paylaşıyorlar ve hiçbiri saldırmıyor. Ne kavgaları var ne gürültüleri. Biz de yerel doğa ekibi olarak bu güzellikleri, bu atmosferi sizinle paylaşmak istedik. Dediğimiz gibi her gezimizde, her köy gezilerinde mutlak suretle bu doğa dostlarımıza elimizden geldiği kadar yiyecek götürüyoruz. Siz de doğadaki hayvanları koruyun, onları besleyin, onlara kurşun değil sevgiyle yaklaşın. Yerel Doğa 67 size bu doğanın güzelliklerini sunmaya ve göstermeye, köylerin sevgisini, insanların sıcaklığını sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Yerel Doğa 67'den iyi seyirler diliyoruz. Bu doğa dostu dostlarla olan çekimimizi mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederiz.
Bahçede bülbüller ötüyor uyan. Kula gölgeysen Allah'a yan. Senden ayrılalı gülmedim dostum, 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 gelsene canım. Senden ayrılalı gülmedim dostum, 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 dostum. Gelsene canım.